Ünal Korgal. Ben de Ormus Gld kullandım. Yaklaşık 6 ay oldu. 6 aydır Ormus Gld kullanıyormuş maşallah maşallah. İyiymiş. 6 ay. Ormus Gld kullandım. Yaklaşık 6 ay oldu. Öncelikle beyni temizliyor. Zihin açılıyor. Depresyonu önlüyor. Uykusuzluk problemi ortadan kaldırıyor. Cildi yeniliyor. Cinsellik isteği artırıyor. Unutkanlığı gideriyor. Baş ağrısında vücuttaki herhangi bir yerinizde oluşan ağrıları gideriyor. Ormus Gold'un faydalarını saymakla bitmez, mükemmel bir ürün demiş. Evet, elhamdülillah. Mükemmel bir ürün. Dünyada benzeri yok. Benzeri var. Şu kalitede bu kalitede diyene hemen çek yazayım. Güveniyorum ürünüme. Çünkü vatandaş söylüyor. Kullananlar şahit. Ormus Gld nelere yarıyormuş? Beyni temizliyor, zihni açıyor, depresyonu önlüyor, uykusuzluğu önlüyor, unutkanlığı gideriyor, baş ağrısını iyi geliyor, ağrıları gideriyor. Daha ne yapsın? Elhamdülillah.